Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtacağım ürün Sony Z V birin bataryası olan N P B X bir bataryası. Bu cihazın içinden çıkan orijinal batarya. Ee, özellikle dışarıda uzun süreli kullanımlarda bu batarya bana yetmiyordu. Yarım saat kırk beş dakikalık bir çekim aralığı veriyor. Ee, orta mod, orta kalitede, e, görüntüler çekmek istediğim zaman daha yüksek dört K çözünürlükte görüntüler, e, çekmek istediğim zaman, e, yirmi dakika gibi bir sürede batarya bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu orijinal bataryası. Sony'nin kendi cihazıyla beraber içinden çıkan bataryası. Sony Z V bir için uyumlu olan batarya N P B X bir bataryası. Bu sorunumun çözümünü orijinal batarya alamadım çünkü aşırı derecede pahalıydı. Yani iki bin sekiz yüz üç bin gibi bir rakamlara geliyordu. Ee, bunun yerine muadil, e, ama kaliteli bir batarya temin etmek istediğimde Patona markasıyla tanıştım. Patona markası Alman bir marka. Ürünlerin içinde üretiyor ama, e, gördüğünüz gibi bir Alman markası. Kaliteli bataryalar üretiyor. Yani herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Orijinaline yakın, e, kalitede bataryalar üretiyor. Bunu ben Sirkeci'de, Sirkeci'den satın aldım. E, distribütör, distribütöründen satın aldım. E, bu bataryadan iki adet satın aldım. E, daha uzun süreli, e, çekimler yapabilmek için. Şöyle kutuyu açtığınızda küçük bir minik kutusu var. Çok küçük bir kutusu var. Kutuyu açtığınızda arkadaşlar bu şekilde bir ambalajı var ayrıca. Şu kutu haricinde bir ambalajı var. Bu ambalajı da açtığınız zaman içinden başka bir kutu çıkıyor. Plastik bir kutu çıkıyor. Bu kutuyu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Orijinaliyle birebir aynı büyüklükte ve ölçekte, ee, bir batarya. Çin'de üretiliyor tabi arkadaşlar. Bunlar da Çin'de üretiliyor yine. Gördüğünüz gibi. Bunun üretimi de Çin. Ee, Bu şekilde orijinaliyle birebir aynı özellikle bir batarya arkadaşlar. Henüz kullanmadım. Ee, kullandıkça açıklamalar kısmında deneyimlerimi sizlerle yine paylaşırım. Ee, yani gidip üç bin dört bin gibi rakamlara orijinal batarya e, tercih edenler edebilir. Saygı duyuyorum ama e, benim bütçem e, ona uygun olmadığı için e, bunu aldım. E, sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.